Evet arkadaşlar, bugün kanevice tablomuza başlayacağım. Daha önce yaptığım kanevice tablolarını size önce göstermek istiyorum. Bu şekilde odamın duvarını süslemek için kullandığım tablolar. Şimdi öncesinde bu tablonun içinden çıkan, çerçevenin içinden çıkan karton. O kartona göre önce ölçümü alarak kesim yapıyorum. Biraz fazla bırakıyorum ki sonrasında kenarlardan birazcık yaparken kayıyor buralardan çünkü. Buradan şu şekilde görebilirsiniz. Şöyle çevireyim. Bakın. Şimdi şu şekilde kesiyorum kumaşımı. Evet. Bu şekilde kestim. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi bunu bir kenara alıyorum artık. Bunun işim bitti şu an. Ben bunları üçlü set olarak almıştım internetten. İki tanesini yaptım. Şimdi üçüncüde sıra. Böyle bir şablon buldum kendime yapmak için, uyumlu olduğu için. Bu şekilde şablonum var. Renklerimi seçtim. Kahverengiyle parçaları yapacağım. Yaprakları da bu şekilde. Bu şekilde renkler yapacağım. Yeşil, kahverengi, böyle açık kahverengi ve solmuş çiçekleri canlandırmak, göstermek için. <clears throat> Bir de böyle sarı rengim var. İlk başta ağacın kökünden başlayacağım. Ucu biraz açılmış ipin, o yüzden zor geçirdim. Keseyim.
Şu şekilde aşağıdan bakıyorum. Aslında bu çok net bir fotoğraf değil. Ben bunu çıktı aldım ama internetten, Pinterest'ten falan da kullanabilirsiniz. Ya da kendinize şablon oluşturabilirsiniz. Ama şu an ilk aşamada ben bunu çıktı aldım. Çıktı çok net olmamış. Şu kısmına 1, 2, 3 çaprazlar şeklinde 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane sıra şey var. Burada çapraz var. Bu çok birbirine geçmiş bir şekilde görünüyor ama daha net çarpıları mesela şurada görebilirsiniz. 1, 2 gibi. Bu şekilde sayıyoruz. Şimdi arkadaşlar kaneviçe yaparken çarpılarımızı nasıl atıyoruz? Başlıyorum. Bu yan bir tablo olacak. O yüzden şu şekilde şuradan başlıyorum. Şöyle başlayalım. Şu uçtan başladım. Bakın şurada görüyorsunuz. Benimki küçük kareler olan bir kaneviçe. Ben bu şekilde daha çok seviyorum. Çünkü geniş olduklarında çok çarpıları net net belli oluyor. Bu şekilde daha tabloya benziyor. Şimdi yandan 6 tane aşağı doğru yapıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde tutabiliyorsunuz. Ben kasnakla işlemeyi tercih etmiyorum. Çünkü elimde olunca daha özgür hissediyorum kendimi. Diğer türlü aşağı sok, tekrar elinle iğneyi alttan al çek gibi oluyor. Ama elimde olunca daha hızlı ilerliyor. Şimdi ilk çaprazımı atıyorum. İlk çaprazımı şunun karşısına buraya taktım. Bakın şimdi şuradan karşıdan geçirdim. İlk çarpımı attım. Devam ediyorum. 6 tane bu şekilde tek taraflı çarpı şeklinde yapıyorum. Bu şekilde çarpı yapmaya da tek taraflı çarpı yapıyoruz kaneviçede. İkisini yapayım, işte karşı tarafını yapayım, çarpı çarpı ilerleyeyim derseniz hem sizin için zor olur ilerlemesi, hem de arka tarafına geçtiğinizde kötü bir görüntü olur çarpı çarpı. Ama bu şekilde olursa sadece bu şekilde bir görüntü olacak. Şimdi devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyoruz. Şimdi bu bitti. Şimdi karşı çarpılarını atıyorum. Yine aynı delikten karşıdan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın arkadaşlar. Şimdi ilk sırayı bitirdim. Arkaya baktığınızda gördüğünüz gibi bu şekilde çarklar. Ben hiçbir zaman dediğim gibi kaneviçede çarkları önce bitirmiyorum. Hem saymak için tek tek bir daha baştan 1, 2 diye saymanıza gerek yok. 6 tane yapıyorsunuz. 6 tane de yukarı çıkmış oluyorsunuz. Daha sonrasında modelime bakıyorum tekrar. Bir süre sonra tabii pratiklik kazanıyorsunuz. Bu kadar çok fazla bakmıyorsunuz modelinize de. Çok karışık olmuyor modeller için. Bir tane eksiltmiş. Bakın farkındaysanız şu şekilde göstereyim iğnemle. Burası bir tane de içeriden yapmış. Burada da bir, iki tane içeriden yapmış. Burada bir tane içeriden başlayacağım. Burada iki tane dışarıda bırakacağım. O şekilde yani tekrar üstte saymaya gerek yok. Bu şekilde artık devam ediyoruz. Şimdi burayı yapmıştım. Ne demiştik? Bir tane içeride demiştik. Yine bir tane içeride aldım. Bu şekilde. Artık saymama gerek yok dediğim gibi. Burada da iki tane bırakacağım. Yine tekrar karşıdan yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde çaprazlarım oldu. Bu şekilde köklerini de bitireceğim. Kaneviçe bu kadar. Yine sormak istediğiniz sorular olursa mesaj atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz yorum yaparsanız ben yorumunuza cevap veririm sizin. Ayrıca başka videolarda ben size tekrar farklı yöntemler de göstereceğim. Bu bittikten sonra renk geçişleri nasıl olur, düğümsüz nasıl kaneviçe yapılır, antika nasıl yapılır kaneviçede gibi. Buradan beni abone olursanız takip edebilirsiniz benim paylaşacağım yeni içerikleri. Ayrıca Instagram hesabımda AnnesininLatifi, yine aynı şekilde ismimiz. Oradan da <clears throat> yaptığım modelleri paylaşacağım. Doğum panosu, kaneviçe peçeteler, havlular. O şekilde devam etmeyi düşünüyorum. <clears throat> Sayfama destek olursanız, kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İyi günler diliyorum. İnşallah faydalı bir şey olmuş, faydalı bir video olmuştur sizin için de.